Vay, GoPro ile mi geldin?
Kral.
Ne yapıyorsun?
Ne haber?
750 dolar.
Hayırlı işler. Nasıl abi? Nasıl abi?
Sen buraya mı bastın?
Hı hı.
<laughs> Keşke açtıraydım, ben oraya çıkacaktım.
Valla.
<laughs> Neyse şöyle bir önce şuna basayım, ondan sonra oraya basayım. Posta. Orhan Kalaylıoğlu. Posta.
Geldim abi, aşağıdayım. Tamam, açıldı. Hop.
Vay, GoPro ile mi geldin?
Kral.
Ne yapıyorsun?
Ne haber? Ay.
Gel abi. Kafaya takmışsın.
Aynen.
Nasıl gidiyor?
Ya abi seni sormalı.
İyi ya, ne olsun.
Bombasın ha.
Klasik. Eyvallah.
<laughs>
İçerideyim ben de şey yapıyorum ya.
Oo. Valiz falan buraya açılmış.
Ya dün akşam geldim. Dün akşam gelince işte şey yaptım. Koydum oraya. İşte bizim Yağız'ın falan istediği şeyler vardı. Onları getirdim. Şey yapıyorum.
Abi ne bu? İrmik mi? Ne bu?
Yok lan ne 20?
Aa.
Cream of rice.
Biz
Pirinç var ya. Pirinç şeyi. Öğünleri hazırladık.
tam gaz devam.
Devam. Diyetteyim hala ya. 2400 kalori. Ölüyoruz açlıktan ya. Ama benim için iyi oldu. Normalde ben her yarışma sonrası gömülüyordum yemeğe. 2 hafta sonra iştahım gidiyordu.
Şimdi.
Şimdi hep açım. Yani aç olduğum için de güzel oluyor. Çünkü 2 hafta yiyip hiç yemeyeceğime. Şimdi böylesi daha sağlıklı bir de. Yarışma sonrası o kadar abarttığın zaman her şeyi. 2-3 gün falan yedim sadece. Yarışma cumartesi bitti işte. Cumartesi bitti. Bir cumartesi akşamı bir öğün yedik. Pazar serbestim. Pazartesi başladı her şey. Ha, bir gün daha bozdum ben sonra. Cihan gelmişti bizim Miami'ye.
Ha, hatırlıyorum story'den aynen.
Aynen bir de o gün bozduk. Sonra devam. Bir defa
Bomba gibisin maşallah maşallah.
maşallah maşallah. Sen ne yapıyorsun asıl ya?
Maşallah. <laughs> Ya abi devam, iş güç, koşuşturmaca, yoğunluk.
Nasıl gidiyor? Görüyorum yaptığın işleri.
Devam.
Süper gidiyorsunuz vallahi ya. Bu buzdolabı da pervanesi kırılmış, gır gır ötüyor.
Aynen diyecektim, ondan mı geliyor ses?
Ya vallahi gün arayacağız, sipariş vermemiz lazım. Motor patlarsa biteriz vallahi. Buzdolabı giderse mahvoluruz.
Buradasın değil mi daha?
5 Ekim'e kadar buradayım. 3 hafta.
Abi 3 hafta bir ay neredeyse.
25 gün.
İyi, iyi, güzel.
Aynen. Bugün gidelim bir sırt yapalım. Yağız da burada telefonla konuşuyor.
Ha şey yaptım, gitmedim o tarafa. Ses geliyordu.
Konuşmadık ki saat. Konuştun mu?
İdmandan sonra gelecek Aykut.
İdman kaç dakikası?
Konuştuk biz telefon. Ha?
İdman kaç dakika?
Bizim idman mı?
Ha.
Bizim idman kaçta biter? 2, baş muhabbet şu bu.
5 kanka.
5 kanka.
Sen 5 diyorsan 6.
Hasan abiyle daha muhabbet edeceğiz. Amerika'yı kaynatacağız.
Tabii tabii.
Falan filan.
6.
5'i bulur. 6'yı bulmaz, bu kadar olmaz.
5.30 olabilir ama kanka. Çünkü gittik, 2.30'da orada çekime başlasak, 3'te çekim bitse, 3.30'da da Hasan abi salsa bizi. İşte antrenmana girsek, 4.30'da antrenman bitse, 5'te, anca 5.30.
Özlemişim ya şöyle video çekmeyi. Amerika'da vallahi şey olduk ya.
Kendi kendine.
Kendi kendimize. Hasan bekliyoruz seni vallahi ya. Yemin ediyorum ya ne güzel olur ya. Ya bir günlüğüne video çektirmek istiyoruz. 1000 dolar fiyat çekiyorlar oğlum. 1000 dolar nedir ya?
Ucuz işçilik reis.
Ha?
Burada işçilik ucuz.
Burada işçilik ucuz değil de orada çok pahalı. 1000 dolar dediğin nedir? Ya bir challenge videosu çekeyim dedim. Full day dediğin 5-6 saat yani. Bir gün dediğin 24 saat çekmiyoruz. 5-6 saat bu bir gün ne diyor zaten. Kaç para dedim? 750 dolar dedi. 750 dolar.
Hayırlı işler.
25.000 dolar. Artı kardan da pay 10 lira dese güzel para kanka.
750 dolar. Ben yiyemem ki o yemeği. Hani challenge'da.
<laughs> 750 dolar verdik reis.
750 doları ver yani iyi paralar.
Güzel para ya, güzel para. <laughs> Sen bir de telefonla çekiyorsun değil mi? Kamerayla falan da uğraşıyorsun.
Yo, kamerayla çekiyorum da en sonki sushi challenge'ı şey yaptım. Kamerayla çektim. Telefonu kamerasıyla çektim. Bakma iPhone 12 inanılmaz çekiyor.
4K çekiyor kanka zaten. Sen dedin ya bana kamera alma, telefon al diye.
Arabamızı özlemişiz, kullanmayı özlemişiz. Satamadık ama düzeleceğiz mi inşallah?
<laughs> Düzeleceğiz be inşallah.
<laughs>
Ne zaman baba mezara girince mi?
Ne zaman <laughs>
Vallahi billahi ya. Yani satacağız inşallah. <laughs> Arkadaşlar alsanıza ya. <laughs>
İlanı şöyle ekranın sağ tarafına bir yere koy.
Bir şey diyeyim mi? Bak 5 aydır kullanmıyorum ya. Hani şey Hyundai Tucson mı diye okunuyor?
Ha.
Nasıl okunuyor?
Tucson.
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 Hı?
Ha Tucson olsun tamam. Tucson. Abi oturdum sanki şey böyle go-kart'ta gidiyor gibiyim böyle. O kadar alçak ki araba. Unutmuşuz.
Bir de ekstradan yere giriyor ya kanka.
Millet almış şeyleri. Sandalyesini, cipsini, birasını sahile iniyor cumartesi. Biz antrenmana. Tercih meselesi tabii.
İdmana gidiyoruz. Buluştuk.
Bin.
Dur oğlum ben nasıl bineyim?
Nasıl bineyim? Şu an koltuk senin normal.
Nereye normal kanka? Baksana. Tamam mı? Hasan?
Tamam abi.
Özlemişiz be sesi.
Güzel sesler. <laughs>
Ben de biraz bunu çekeyim.
Sıkıntı yok ya, rahatım şu an. Ayakları uzattım.
Aynen.
Semte dönüş mü?
<laughs> Yeniden evdeyiz.
Şimdi bir benzin alırız. Belki dönüşte alırız ya, gidelim.
Benzin fiyatı karşılaştırması.
<laughs>
<laughs>
Valla bakma, Amerika'da da zam geldi galon fiyatlarına.
Yine senin olduğun yerdekine az geldi. Kaliforniya'dakiler kafayı yiyor.
Kaliforniya'da yakında Kaliforniya boşalacak zaten.
Evet.
Los Angeles'ta insan kalmayacak.
Onu konuşacağız kanka şimdi gidince, aynen.
Onu konuşacağız. Aynen. O şeyimiz de var.
Senden
Bir ufak bir podcast'imiz olacak.
bir durum değerlendirmesi, canlı haberler.
Amerika son şey mi? Vücut geliştirme news.
<laughs> Aynen, vücut geliştirme son haberler.
Şimdi pro kart olursa da nasıl bırakacak ki?
Yarın
Düşünsene pro kart alıyor, yeni macera var.
yok, yarın 50'ye düşüyor. 50'ye basıyorum yarın.
<laughs>
Abi mi?
Yarın. Taşa.
Tamam abi.
Yaşlandık oğlum biz.
Tam düşünsene, tam bıraktım diyor, jübile diyor, tak pro kart geliyor.
Ya yok abi, ne yaşlandı. Böyle böyle yaşlılığa. Kanka düşünsene 55 olimpiya abi. <laughs>
<laughs>
55'te olimpiya.
Ondan sonra 8 tane yaptım diyelim. Yarısı kaç? 4. Son drop out yapıyorum 8'de. Sonraki plakayla 4 tekrar yapıyorsun. Ben sana söyleyeceğim. Sonra bir daha drop out yapıyoruz. Bu kalıyor. Bunda da 4 tekrar yapıyorsun. Yine drop out. Sonra şu ikisi kalıyor, tamam mı? Kanka o ikisiyle 10 tane yapıyorsun. Koyuyoruz. 6-8 saniye dinleniyorsun. Bir 10 daha. 6-8 saniye dinleniyorsun. Bir 10 daha bitiyor. Son 4 çıktı.
Söylersin bana kanka.
Tamam.
Bu kadar şey şu an aklımda tutamam.
4 devam. 5 devam aslanım devam. 6 devam kanka. 7 son 3 8 9 10 koy.
Nasıl abi? Abi nasıl?
Abi sen ne zaman geldin ya?
Abi daha yeni geldim ya. Sıfır kart ölüyorum zaten.
Ha, görmedim hiç seni.
Sen ne yapıyorsun abi, nasıl gidiyor?
Ne yapalım, geldik video çekelim dedik ha.
Çekim mi, video mu, YouTube mu? Hasan ne haber?
İyi, seni sormalı.
<laughs> Ne yapıyorsun?
İyi kanka, koşuşturmaca. Aynı abi, devam. Halimden bellidir. Beni ilk defa bu kadar zaten halsiz görüyorsun.
Yani evet, bir değişik gördüm. <laughs> Olsun olsun.
Siz ne abi, ne videosu çekiyorsunuz?
Sırt antrenmanı yaptık.
Haftaya daha beraber kol mol bir şeyler atalım ya.
Atalım, olur.
Ben şu bir refeed atayım da bir kendime geleyim.
Tamam, sen bir refreshle kendini.
Aynen.
Yapıştıralım. Çekeriz zaten.
Konuşuruz abi gene siz konuşuruz gene siz çekin.
He? Tamam tamam.